İlimizde meydana gelebilecek muhtelif afetlerde afetin yönetileceği profesyonel afet yönetim merkezi olan Elazığ AFAD Yerleşkesi inşaatı hızla ilerliyor. İhalesi iki bin on dokuz yılında gerçekleşen ve depremin hemen ardından sözleşmesi imzalanarak Güney Çevre Yolu'nda inşasına başlanan Elazığ AFAD Yerleşkesi tamamlandığında ülkemizde sadece altı ilde olan toplamda sekizinci yerleşke olacak. Çalışmalarla ilgili televizyonumuz Kanal yirmi üçe bilgiler veren Elazığ AFAD Başkanı Osman Pıhtılı, yüklenici firmanın projeyi normalde iki bin yirmi Şubat ayında teslim etmesi gerektiğini ancak firmanın çalışmaları hızlı ilerleterek yıl sonu yetiştirmeyi hedeflediklerini aktardı. İstanbul'da iki adet yapılan ve Türkiye genelinde sadece altı ilde bulunan AFAD yerleşkesi Elazığ'daki inşaatın tamamlanmasının ardından toplamda sekizinci merkezine kavuşmuş olacak.